Erkan. Bu son paramız yedik ha. Bundan sonra ne yiyeceğiz bilmiyorum.
Merak etme oğlum. Koskoca şehrin ortasında açlıktan ölecek deriz ya.
Kardeş kardeş. Az ekmek versene şuraya.
İki ekmek yediniz kardeşim. Fırın mı burası ya?
Ha? Ne olacak kardeşim ha? Parasıyla değil mi ha? Bak. Kuru kuru yenir mi lan kuru fasulye? Ekmeği ortasına banacaksın ki doyacaksın.
Yaşar, Yaşar, Yaşar bırak! Ekmek getir kardeşim sen de. Nereye gitsek kavga çıkarıyorsun.
Ya bu şehirlerin hepsi bir acayip. Hiçbirinin halden anladıkları yok ya.
Bir de bana ağa demeyi bırak.
Niyeymiş o?
Şu halimize bak. Ağalık halimiz mi kalmış?
Ağalık üstte başta, kaşta gözde değildir am. Ağalık bilektedir, yürektedir. Seni ağa yazdık bir kere kaderimize. Ölsek de kalsak da sen bizim ağamızsın.
Ulan sen olmasan ben ne yapardım bilemiyorum.
Öyle deme ağam. Sensiz ben nasıl korktum bir bilsen. Ha burada İbo da çok yardımcı oldu.
He, İbo nerede? Bir şey öğrenebilmiş mi?
He ya öğrenmiş. Bana dedi ki oteldekiler üç dört gündür ne Kürşat'ı ne de Gülsüm'ü görmemişler. Gülsüm Hanım Kürşat'ı kovmuş diye bir dedikodu varmış her yerde.
Kovmuş mu?
Vallahi bu bana öyle dedi.
Bırak şimdi bunları da sen nerede kalacağız onu düşün.
Ben bir tane çöp kutusu biliyorum ama sen nasıl sana yakışmaz.
Oğlum sadece birkaç gün daha çekeceğiz bu eziyeti. O Kürşat itinin de Gülsüm'ün de kışlarına öyle bir tekme atacağız ki. Ya ben doydum. Hadi kalk gidiyoruz.
Erkan dur.
Bilemeyeceğim.
Erkan dur ya.
Hadi hadi çabuk.
Ya pilav da bitmedi ha.
Hesap öde. Hesap versene. Şş, hesap.
Getiriyorum abi.
Hadi. Hasan Ağa'nın yani benim şirkete bir uğrayacağız. Hadi kalk doydum ben. Ya hadi ya hadi. Öde şu parayı. Hadi. Hadi eyvallah.
Güle güle abi.
Nereye gidiyoruz?
Az önce arkadaşlar haber verdi. Bir yerde daha bela varmış, seni oraya bırakacağım. Akşam dönerken alırım.
Ben de ne kabahat var ki? Belgin abla tutturdu şirkete gidelim diye.
Niye? Silah yetmedi, top tüfek almaya mı gittiniz şirkete?
Onu bunu bırak da Belgin ablaya bir haller oldu Memoli.
Seni tanıdıktan sonra olmuştur. Bana ne haller oldu bir bilsen.
Öyle değil ya. Hani bir dilenci vardı ya hastanede, Belgin ablaya çiçek verdi, hani Belgin abla anlattı.
Ee?
Ha işte o dilenciyi kocası sanıyor.
Ne?
Şimdi ne yapmayı düşünüyorsunuz efendim?
Sen olsan ne yapardın? Çaldığın yirmi yılı nasıl açıklardın?
Size hastaneye gitmenizin hiç de iyi bir fikir olmadığını söylemiştim efendim.
Gözleri, gözleri hala o kadar güzel ki. Onu ilk gördüğümde, daha ilk merhabada beni gözlerine tutsak etmişti.
O anda, ilk merhabada sevmiştim onu.
Siz en doğru olanı yaptınız efendim. Düşmanlarınız sizin için en değerli şeyleri birer birer yok etmek için sıradayken, eğer siz yok olmasaydınız er ya da geç Belgin Hanım yok olacaktı.
Galiba haklısın. Bu defa çok iz bıraktık. Şu son işi de bitirelim. Ondan sonra tamamen yok olacağız.
Belgin Hanım'a harika bir rüya yaşattınız. Belki bir gün yeniden karşısına çıkarsınız. Bütün bunları onun hayatını kurtarmak için yaptığınızı söylersiniz.
Yirmi yıllık bir yalnızlığa hapsettim. Hayatın en güzel yıllarını çaldım. Bir kalp atışı kadar yakınındayken uzanıp elini tutamadım. Sen olsan affeder miydin Genco?
En azından şimdi Belgin Hanım'ın hala hayatta olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Mutlu olduğunu biliyoruz.
Mutlu mu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.